Arkadaşlar bugün çantamı düzenliyorum. İlk önce kitaplarımı çıkartıp kitaplarımı çıkartıyorum. Ee, ve buradaki şey bunları çıkartıp bunları böyle kart da koymuştum şu şekilde. Boyadım ben onu. Sonra buradan şey çıkıyor, özet defteri. Sonra buradan hayat bilgisi defterini çıkartıyorum. Ve burada resimli sözlük var. Onu da çıkardım. Böyle bir kağıt var. He, bu şey sticker koleksiyonu yaptım. Sonra bu da dergiden çıkan şey. Aha, düştü telefon. Sonra burada resim yapmıştım. Bu da şey öğretmen istemişti. Eldivenlerim burada. Böyle. Sonra burada kitap var. Kitap. Ödev yazıyorum ama çok kullanmıyoruz artık. Sonra burada ne iş? Bunun ne işi var? Böyle bir şey çıktı. Ve attım. Sonra bunu vermiştiler bize. Burada şey kalem tıraş var. Bu şekilde. Çok şey bayağı şey çıktı. Ve kalemi koymuş. Tamam, burası bitti. Şimdi bu burası var, şu bölme. Buradan onlar çıkıyor. Çöplük resmen. Soktum. Falan çıktı. Sonra başka bir şey yok. Tamam. Şimdi geldik buraya. Burada bir şey yok diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, orayı açıp geliyorum. Tek elle açamıyorum burayı. Bu çıktı. Şu küçük bölmeyi açacağım. Açık mı? Ve ismimi yazmak için bu var. Şu şekilde yazıyorsunuz. Böyle.